Herkese selamlar. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur, ben eskiden çok güzel kariyer olan bir kaleciydim. İspanya'nın Atletico Madrid ve Fransa'nın çeşitli takımlarında kalecilik yaptım. Ama maalesef bu kariyerimi büyük statlara taşıyamadım çünkü sakatlandım. Ve bu yüzden de bu kariyerimi YouTube'a taşımaya karar verdim ve yeni bir futbol kanalı açtım. Linkini açıklama kısmının üstüne ve yorumlara bırakıyorum. Futbolla ilgileniyorsanız kesinlikle şimdiden abone olup bildirimler açabilirsiniz. Yakın günlerde videolar paylaşmaya başlayacağım o kanalda da. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum ve videomuza geçebiliriz. Let's go. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün en iyi seti dizen kazanır serisine devam ediyoruz abi. Eskiden de yapmıştık biliyorsunuz. Skinlerini, uğurluklarını ve setlerini güzel bir şekilde ayarlıyorlar. Biz de hepsini kontrol ediyoruz. Daha sonra da kazananı sizler açıklama kısmının üstüne bırakacağım linkten oylayarak seçiyorsunuz ve kazanan oyuncumuz bizden tam tamına yüz on beş Valorant puanı ödülü kazanıyor. Tamam. Oğlum sen...
Harca harca bitiremem.
<laughs> Bu arada şaka yapıyoruz. yüz on beş değil, bin iki yüz V P kazanacak abi.
Aha.
Evet, bin iki yüz, tam olarak bin iki yüz V P. Sağ taraftan o zaman başlıyorum direkt hızlıdan.
Oo.
Gel Jet. Çıkar bakayım.
Neyi çıkarayım?
Vandal.
He, çıkarayım. Abi Vandal'ım bu.
Tamam. Bakayım. At bakayım. Bebeğim. Uğurluğa bakıyorum. Ha, yumurta takmış.
Rafadan yumurta.
Ne alaka yumurta?
İkinci bir anlamı var onun. Şimdi T R T Çocuk'ta Rafadan Tayfa var biliyor musun?
Ne anlam olabilir?
Rafadan Tayfa'ya hitaben mesaj göndermek amaçlı.
Rafadan Tayfa Espor.
Tamam.
Ona gö- o yüzden bir de uyumlu olsun diye taktım.
Oğlum beni şu
Bence hiç aslında birazcık beyaz içindeki sarı uyumlu olabilir ama hafifinden.
Rafadan yumurta seviyorum.
Ama yani da, daha iyi olabilir gibi.
Ben kırdım ya, kırarım yani o tarz.
Daha iyi olabilirdi ama bence. Yani fena değil.
O, o olabilir.
Tamam. Phantom'a bakalım hocam.
Eyvallah. Abi Phantom çok beğeniyorum ben Phantom'ı. Şöyle vereyim.
Oo, bu Phantom güzel, evet.
Şahmat abi, anlıyorsun yani. Yenerim yani, sıkıntı yok. Aynen.
Hmm.
Burada kar karşıma çıkamam yani.
Bu çocuk kombinden anlamıyor.
Tamam. Tamam. Ze- zeka seviyen aynen. Bence de.
Ghost.
Bence de şey. Peki Şerif hocam. Şerif'e de bir bakalım.
Hocam Şerif miydi Ghost muydu?
Hayır, Şerif yok.
Değil, Şerif değil, Ghost.
Bana Ghost dedi.
Şerif.
Ghost, Ghost.
Ghost tamam. Ghost at.
Hocam Go Go Ghost'ta da arı gibi uçarım, kelebek gibi sokarım.
Ghost at o zaman. Tamam. Ghost'a bakalım.
Tam tersi oğlum.
Tamam. Tamam. Ghost'un da bu şekilde. Bir de bıçağa bakalım hocam.
Aynen.
Bıçakta V C T bıçak.
Yok.
Rodi arkadaşı çeksene kamerasından.
Çekiyorum çekiyorum onları çekiyorum.
Okey. Bir F bas sen de. Y bas. Tamam. Abi bu şekilde. Sete baktık abi. Eğer Undon'un kazanmasını isterseniz açıklamaya link koyacağım ve Jet Undon yazacağım e, parantez içerisinde. Teşekkür ediyoruz Undon. Buyurun Deadlock Hanım. Bey.
Ne?
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Ekipmana ihtiyacınız varsa bir de üstüne indirim istiyorsanız artık İnce Hesap sponsorluğunda Gamepower ürünlerinde Epha kodunu kullanarak yüzde on indirim elde edebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim linke tıklayarak gitmek, ürünleri incelemek ve Epha kodunu kullanarak indirim elde etmek. Bu senin Vandal'ın. Hmm. Güzel güzel. Uğurluk bu arada bu setin uğurluğu mu direkt?
Hı hı.
Bence böyle yapmasan daha iyi olurdu yani.
Evet.
Bence gayet de yakışıyor. Başka bir şey yakışmıyor.
Ee, hile yapıyor.
Yani okey.
Yo, hiç de öyle değil.
<laughs> Bir de kendini savunuyor ya. Okey güzel tamam teşekkürler bu şekil. Atıyorum bunu kenara. Phantom'a bakalım. Ghost attı direkt. Tamam o da olur.
Yok, Ghost'um attı.
O güzelmiş bu arada. Silver Horoz'la bu Ghost gayet tatlı. O niye urluyor söyleyeyim mi ben? At onu bana. Çünkü adı üstünde minimalist. Minima Phantom, anladın mı?
evet, Evet. Minima anladınız mı? Anladınız.
Anladık. Aynen aynen aynen.
Mini, minim yok, şimdi.
Şimdi- Yok, minimalist yani basit.
Yani.
Simple.
He, benim beynim yetmedi pardon.
Onu- Onu demek istiyor ya, hiçbir şekilde detay verip de bozmak istememiş diye düşünüyorum. Yalan.
Tabii.
Öyle bir şey yok.
Tabii tabii tabii.
Tamam, ben, ben kurtardım.
Tabii.
Ben kurtardım. Bıçağa bakalım. Bıçak da jet bıçağı.
Jet bıçağı.
Bence çok alakasız ama abi artık yorumlarda arkadaşlar ben bıçağı beğenmedim. Yalan söyleyemeyeceğim. Ghost güzel ama.
Ben beğeniyorum ki.
Tamam, teşekkürler. Sova'ya geçtik. Sova buyur.
Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kral sen beş M'ci misin yoksa?
Yok.
Sana bir sana bir vuracağım, R P yapsana.
<laughs> Bayağı gerçekçi.
At bakayım Vandal'ı.
Ah.
Ne oluyor be?
Yemin ediyorum kral, yalan söyleyeceğim, dünyanın en alakasız uğurluğu olabilir. Ciddi diyorum.
Ya?
Oğlum gerçekten dünyanın en alakasız şey.
Köpek, Vandal.
Köpek vandal aynen.
Köpek vandal. Yağmacı düttürü düttürü.
Peki lan. Peki lan diğer, diğerlerinde de öyle diyebileceğim.
Phantom'a ver. Tamam, Phantom ver. Bir dakika, o Ghost ne lan? Oğlum
Aa, bırak onu sonra.
bu balyoz ne oğlum?
Kanka Finals oynuyor. Finals bina yıkacak.
Adam balyoz getirmiş amına.
Bu harbiden Finals'ta G V'ye benzedi cidden. Oğlum bu uğurluk ne alaka lan bununla?
Kanka şey yeşil, sarı ateş güzel.
Ateş.
A- a- aynı renk değil oğlum, senin monitörün farklı.
Sarı.
Nasıl ya? <laughs> Ateş işte.
Monitör renksiz galiba.
Ama kanka benim bildiğim ateş sarı işte.
Oğlum o altın sarısı, bu ateş sarısı.
Oha.
Tam ateşin asille ne alakası var?
Kanka oradaki sarı detayları görmüyor musun?
Oha.
Oğlum
Hadi biraz hareket.
Ya.
birisi a- a- o sarı değil, biri altın sarısı, birisi açık sarı. Bunlar farklı şeyler hocam.
Bu da çok minimalist olmuş.
Sarı sarı. <laughs>
Tamam hocam, bence oradaki senin yarrak bu kadar küçük başka bir şey olamazdı. Tamam bunu koyma. Ghost'a geldik. Battle Pass Ghost takmış, bir de arı takmış.
Oha.
Ama kanka nasıl bu sefer ben arı gibi sokarım.
Ya anam.
Tamam abi, Ghost'umuz da bu şekil. Okey, atıyorum yere.
Oğlum uçma lan.
Uçma uçma. Yarrak.
Bıçak bıçak. Bıçak.
Küstü küstü. <laughs> Bıçakta bir tane balyoz takmış.
Kanka, Bir tane vurayım, bir tane vurayım patlasın.
Vursana bu jete bakayım. Vur bakayım.
Olmuyor. Karşı oluyor sadece.
Vur, vur. Bir dakika.
Takım değiştireyim mi?
Takım değiştir.
Aa vur, oldu lan.
Vur bakayım jete.
Değişti.
Bir tane sapla.
İzleyin kanka.
Sapla.
Oo.
Ananı sik.
Oo. Tamam, teşekkürler hocam. Geldik diğer jete. Ne kadar jet var oğlum?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam, buyurun bakalım.
Abi biraz şöyle açılabilir miyiz? Daralıyorum da çok sıkışık alan orası.
Tamam buyurun hocam. Vandalı verin lütfen ilk önce.
Hemen hemen veriyorum. Şimdi anlatıyorum.
Evet. Anlatın hocam.
Ben beyazı çok severim. Zaten jet olduğundan da anlarsın. Beyaz rengini çok severim.
Lan piç.
Uğurluğa gelecek olursak e, yıldız uğurluğu bulamadım. Onu koydum. Çünkü ben bir yıldızım. E, aynı şu şekilde gözüktüğü gibi. Yere bak yere.
Hele hele.
Oo.
Oy.
Oo, reis. Oo.
Hazırlanmış. Tamam.
Evet. Ay ayrıyetten e, hemen Phantom'a geçelim istersen.
Amına koyayım.
Tamam. Evet, Phantom'a geçelim hocam.
Hoca bak çok iyi dojladı.
Evet, Phantom'a geçelim.
Aferin. <clears throat> Şimdi hocam öncelikle e, bir F basmanı istiyorum senden.
Oy.
Anladın sen o detayı.
Evet. Evet. Güzel. Güzelmiş. Kimdi onu vuran?
Ghost,
Bir şey diyeceğim. O oyunu oynayalım mı? Böyle duralım. Birisi vursun dönüp kimin vurduğunu tahmin etsin falan. Aa çok iyi ha.
Ama bundan sonra.
Video fikri.
Özgün içerik.
Şimdi Ghost'umu da atıyorum sana.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sen R P'cisin değil mi?
Bir, yo.
Evet diyeceksin.
Ne? E, evet, evet, evet.
Evet diyeceksin.
Bir daha
Bir, vur- bir vuracağım, bir R P yapsana sen de bakayım.
Tamam.
Bir daha. Bir daha. Bir daha yapar mısın? Bir daha yapar mısın? Tamam. Bir de Ghost'a bakalım hocam. Oğlum herkes aynı Ghost takmış. Hı.
Uyumu görüyorsun değil mi? Rengin uyumunu. Bir de sık.
Yani.
Sık.
Oo.
Gördün mü?
Bir adama sık, adama sık.
Oğlum ciddi diyorum ya. Harbiden diyorum düşünülmüş ha.
Ya.
Cidden ya. Harbiden güzel düşünülmüş.
Bıçağımın, Bıçağımın da hikayesini anlatayım istersen.
Evet.
Biliyorsun ben çok efsane, pro, harika, mükemmel bir oyuncu olduğum için sürekli bir ve beş falan atıyorum, kazanıyorum genelde. İşte
Bir dakika rankına bakıyorum. Bir dakika.
Bakma da. Çok ısı, ısınıyorum böyle, terliyorum hani artık adam vurmaktan, bu şekilde de serinliyorum ben bununla.
Hmm. Ya bence o şey de olabilir. Rakibi görünce götün terliyor böyle korkudan. Bence gerçekten yani Chavez'inki çok düşünülmüş kaliteli bir setti. Tebrik ediyorum. Hakkını vermek lazım.
Abi benimkini görmedim.
Tam yarışmacımız Yaşar gelsin kanka.
Tamam. Şimdi geldik arkadaşlar. Eğer Chavez'in kazanmasını isterseniz o da yorumlarda olacak. Jet olacak. Parantez içerisinde Chavez olacak arkadaşlar. Geldik Reyna'ya. Reyna buyur. At abi.
Vandalım mı?
Başla. Vandal'la başla. Aynen. Bir dakika bu ödünü bırakayım. Buydu değil mi? Tamam. Vandal'da asil Vandal ve bir tane tavşan var. Güzel.
Evet.
Ateş ettiğimizde mavi olan. Okey.
Kızıyor, sinirleniyor. Çok tatlı bir şey.
Böyle kızıyor, tamam.
Evet, ben de Vandal'la vururken öyle oluyorum, aynı öyle. Sinirleniyorum.
Oha.
Oha. Okey, Vandal'ımız bu şekilde gayet iyi. Phantom'a bakalım.
Dur, Phantom'ın rengini değiştirmem lazım.
Phantom ucuna ne olmuş?
Değiştiremezsin. Nasıl değiştireceğim?
Değiştiririm, sen bilmiyorsun siz. Al sen mor yap bunu.
Tamam. Phantom'ımız da bu.
Evet, mor yapınca o kulaklarıyla uyumlu oluyor.
Editör orayı mor yap kanka.
Phantom da böyle güzel. Güzel, evet, kulaklıkla güzel uydu. Aynen, iyi iyi iyi. Ne bu hayvan sevgisi ya?
Seviyorum. Hayvanları severim.
Abi beni niye seviyorsunuz ya?
Kamu,
Bunlarla sevgili olunca ben anlamıştım.
Yani beni Allah'ın da hayvan mısın?
Reyna'nın, Letya'nın da Phantom'u bu şekilde arkadaşlar. Kendiniz artık oylarsınız. Bunu da bırakıyorum kenara. Gayet okey. Ghost'a bakalım hocam.
Buyurun hocam.
Ghost'umuz böyle ağaçla Ağaca konan kuş.
Aa, mantıklı.
Fena değil.
Kuş.
Yani evet evet.
Evet, uyumlu.
Tamam. Evet.
Ben de kalbini
Konmuyor da çiçekten öz alıyor gibi kanka sanki konmamış.
Aynen öyle.
Ben Kalbini öyle konmuş işte.
evet, Fena değil, fena değil. Güzel, Güzel.
evet.
Tamam, bunu da koyduk kenara. Bir de bıçağınıza bakalım hocam. Hmm.
Bıçağımda R G X.
R G X kelebek.
Son paramla aldığım tek bıçağım bu arada.
Fakir olduğunu kabul etti işte.
Evet.
Letya Hanım, siz nerede oturuyorsunuz bu arada?
İstanbul'da.
İstanbul'un neresi?
Avcılar.
Evet. Bir dakika. Avcılar'da mı? Beylikdüzü'nde kim oturuyordu? Hanginizdiniz?
<laughs> Ben oturuyorum.
Ben.
Ben, ben de arada.
Tamam, biri bir zengin vardı aramızda, Beylikdüzü'nde oturuyordu. Onu demek istiyordum da değilmiş, T T değilmiş, tamam. Okey arkadaşlar, Kelebeği de bu şekilde, Reyna'yı da dediğim gibi yorumlara bırakacağız. Geldik yoruya. Yoru. Buyur hocam.
Kanka bak şimdi ben sana şu ilk önce bak biraz benimle alakasız olduğu için bir ghost hazırladım. Ama yine mantıklı, güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi eskilerden bir tane daha yapmıştım, belki hatırlarsın, bir özel harekatımız vardı. Ghost.
Evet.
Özel harekatçının neyi eksik olmaz bro? Al şuna bak.
Oha!
Oha künye. Benim karakterim nereli?
Arkadaşlar bu arada anlamayanlar varsa uğurluğun üzerindeki şey hani askerlerin, özel harekatçıların böyle isimleri falan yazılan şey var ya, ne diyorlar Türkçe ona?
Künye.
Kolyesi.
Künye, künye, künye.
Aynen işte kolye diyelim. Künye anlamayanlar olabilir. O yüzden onu takmış uğurluk olarak bence çok güzel. Bence çok güzel.
Hazır mısın?
Evet.
Şimdi kanka, Bir benim benim karakterim nereli?
Ghost'umuz bu şekil. Aha.
Bunu biliyor musun sen?
Japon.
Japon. Elimdeki sikim ve uğurluğuna bakar mısın?
Oo!
Sushi.
Oy.
Kanka Phantom'ı görünce daha da şok olacaksın. Hazır mısın?
Sushi ha? İyi. Çok iyi.
Phantom'ı görünce daha da daha da şok olacaksın.
Tamam.
Bir de şuna bir bak.
Tamam.
Riot Japonya'ya çalışmış. Ramen kanka. Bilmiyorlar amına koyayım.
Rameni biliyorum ben. Ramenin ne olduğunu biliyorum da bu ramen değil oğlum.
He tamam. Ramen kanka. Uğurlu'nun ismi Ramen. Noodle gibi gözüküyor ama ramen herhalde.
Oha!
Oha!
Oğlum sen bayağı düşündün geldin ama ciddi diyorum, fenasal.
Evet. Ya oğlum. Bir de elimdeki bıçağı bir kes.
Kanka bu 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 ramen dediğiniz üç beş
Kral oni seti takıp gelmişsin amına koyayım ya.
Onu set mi takmışım? Gerçi öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Evet.
Japon olmuş.
Mal mısın? Oğlum uğurluklarıma bir bak.
Oğlum üç tane oni var.
Uğurluklarıma bir bak.
Bence bıçak farklı olabilirdi ama. Uğurluklar güzeldi.
Ya oğlum manyak mısın? O- Kanka Oni. Japonya.
Tamam. Gayet iyi. Geldim sıradakine. Okey, sıkıntı değil. Arkadaşlar yoruyu da bırakacağım yorumlarda. Geldik Killjoy'a. Killjoy buyurun. Arda. Bayıldı bu.
Adam öldü amına koyayım.
<laughs> Adam öldü. Jet buyur. Demon buyur. Tamam. Vandal'la başladık abi.
Bak Vandal'ı veriyorum bak. Komple renk uyumu yaptım ben.
Tamam. Aha. Okey, gayet güzel.
Hmm.
Fena değil.
Ghost'a bak arkanda.
Bir dakika bir dakika. Vandal'ımız bu şekilde. Tamam. Ghost'umuzu atın hocam.
Arkanda arkanda.
Ghost'umuza bakıyorum. Hmm, kış harikasıyla böyle bir kış kar uğurluğu. Bu da okey. Fena değil.
Bak bak asıl geliyor bak asil geliyor. At onu.
Tamam. E Çiğtek.
Bir tek.
O işte.
Yani.
Çok klasik ya.
Tamam.
Evet, bir de, bir de klasik olmuş ama yani okey. Sırf rengi uyuyor diye en iyi uğurluk anlamına gelmiyor.
Ya uyum yaptım yani uyum bence.
Olayı, olayı olması lazım. Mesela Ghost'un üzerindeki kuş gibi, Phantom Vandal'ın üzerindeki sushi gibi, anladın mı? Böyle bir olay olacak işte. Hikayesi olacak.
Ben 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 uyum yaptım, ben güveniyorum.
Hmm.
Hmm, okey.
Azim kanka ben R P'de yapıyordum kanka.
Bir de bıçağa bakalım. Bıçakta uzaylı avcısı. Tamam. Okey. Sen R P'de mi yapıyorsun?
Şş, ben, ben R P'de yapıyordum kanka. He. Sen bana şimdi nereden vuracağını biliyorsun.
He tamam. Vuruyorum. Hazır mısın?
Ha. Nereden vuruyorsun?
Oğlum sana vuramıyorum.
Vuramıyorum. Vuramıyorum. Dur. Vur kanka. Allah.
<laughs> Oğlum ya. Şimdi arkadaşlar videomuz bu şekilde. Hangi arkadaşımızın kurduğu seti, yaptığı, dizdiği seti beğendiyseniz artık oyunuzu verirsiniz açıklamadaki linkten. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence gayet güzel, eğlenceli bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.